Evet, merhaba Sema. Bakalım bugün hangi sorularla geldin?
Ee, Evet, merhaba hocam.
Sor gelsin.
Ee, hocam kilo kontrolü ile alakalı çok sorumuz var. Ee, siz burada kilo kontrolü ile alakalı çalışmalar yapıyorsunuz ve bu çalışmalarda neler elde ediyorsunuz?
Evet.
Ayda, haftada kaç kilo veriyorlar ve bunun için kaç danışanınız var, neler oluyor?
Anladım. Anladım. Yani bunları merak ediyorsun.
Bunlardan bir bahsedelim. Evet, evet hocam.
Tamam. Teker teker açıklayayım. Şimdi mesele şu. Kilo kontrolüne gelen arkadaşlarımız ortalama haftada iki ila üç kilo verdiklerini gözlemliyoruz. Ve bu hayat boyu kilolarını kontrol edebilecek şekilde rahatlıkla devam ediyor. Uygulamaya gelince bilişsel hipnoterapi uyguluyoruz. Yani zihne girip diyoruz ki ihtiyaç kadar ye bırak. Çünkü normalde normal insan yeme davranışı, yani Homo sapiens'in beslenme davranışı sabah yemeği ve akşam yemeği şeklindedir.
Evet.
Ama günümüz toplum yapısı ya da yaşam tarzımız bunu tamamen günde birkaç kez beslenmeye götürdü. Yani Allah aşkına günde beş kere beslenen siz kaplan gördünüz mü ya da doğada bir canlı yok. Bunu bir tek biz yapıyoruz. E, haliyle ihtiyaç fazlasını aldıkça ve strese bağlı yeme davranışımız bozuldukça da biz kilo basmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Peki biz seanslarda ne yapıyoruz? Yaptığımız şey çok basit. Zihnin yeme davranışını değiştiriyoruz. Yani yemek yemek artık zihniniz için bir rahatlama yöntemi olmaktan çıkıyor. Zihniniz ihtiyacı kadar yiyip bırakmaya başlıyor. Zaten gerisini beden çözmeye başlıyor. Uykuda bile kilo verdiğinizi fark ediyorsunuz. Çünkü beyin uykudayken çok daha fazla çalışır ve daha fazla enerjiye ihtiyacı vardır.
Hı hı.
Haliyle o enerjiyi de fazla yağlarınızdan almaya başlıyor. Dönüşümlere gelince gelenlerin çoğundaki şunu gördük. İşte tatlı krizi varsa artık tatlı krizi yoktu. Ya da gece kalkıp yemek yeme isteği duyuyorsa artık öyle bir isteği kalmamıştı. Çünkü zihin şunu anlamıştı. Ben yemek yedikçe dopamin alıyorum ama bunun abartmaya gerek yok. E bu hal böyle olunca da e, bilinçaltı dediğimiz ya da zihinsel süreç vücudu korumaya başlar. Yani fazlalıklardan kurtarır, kendini forma sokar e, ve kişi o göz açlığından kurtulur. E, bu sayede de çok rahat bir şekilde e, normal istenilen kilo seviyelerine e, düşürebildiğini görüyoruz.
Hocam bu yöntemi nasıl yapılıyor, yapıyorsunuz peki? Bunda korkulacak bir şey var mı?
Yok, korkulacak herhangi bir şey yok. Bilişsel hipnoterapi <clears throat> tamamen bilinciniz açık.
Evet.
E, önce konuşuyoruz. Sonra rahatlama seansına geçiyoruz. Yani bir nevi meditasyonun birkaç level üstü gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Her şeyi hatırladınız, her şeyi gördüğünüz bir alan. Bir arkadaşınızla seansı tabii ki alabiliyorsunuz rahatça. Ve insanlara gayet keyifli, rahatlamış bir şekilde seanstan ayrıldıklarını görüyoruz.
Hocam burada bilinçaltına dönüştürüyoruz diyebilir miyiz bu uygulama için?
Ya, tabii kısmen bilinçaltındaki bakış açınızı değiştiriyoruz.
Bakış açı, duyguyu dönüştürüyor, duy, duy, oradaki açlık duygusunu.
Tabii. Tabii duyguyu dönüştürüyoruz. Yani kişi eskiden e, yemek yediğinde aşırı rahatlık hissederken evet şimdi de o lezzeti alıyor, o tadı alıyor fakat ihtiyaçtan fazlasını yeme ihtiyacı ortadan kalkıyor.
Hı hı. Evet.
Yani tabii doyma hissini
Oradaki şartı dönüş, şartını bırakıyor.
Aha.
e, daha erken alıyor. Çünkü daha önceden e, stres bozukluğuna maruz kalan zihin doyma sinyalini mideden hemen alıp işleyemiyordu. Fakat zihinsel e, travmaları çözdüğünüz ya da stres seviyesini düşürdüğünüz an doyma sinyali daha erken gider.
Evet. Hı hı.
Haliyle siz doyduğunuzu artık fark eder e, ve yemekten haliyle uzaklaşırsınız. E, ve bende yasak bir tane yasak var, diyet yasak. Diyet yapmak yasak. Diyet kelimesi yasak.
O da en çok istedikleri şey hocam.
Evet, yani çünkü doğada diyet yapan hayvan yok.
Evet.
Yani diyet bize uygun bir şey değil. Evet, diyete kilo veriyorsunuz ama sonra ne oluyor?
Evet.
Ya brokoliyle hayat mı geçer Allah aşkına? Yani bir süre sonra <laughs> tekrar geri alıyorsunuz.
Gene istediklerini yiyecekler ama
Gerek yok. Tabii dilediklerinden yiyebilirler ama fazla yiyemeyecekler. Zihin ve bedenleri buna zaten izin vermeyecek.
isteseler de yiyemeyecekler.
İsteseler de yiyemeyecekler. Denemeler oldu. Kusmayla sonuçlandı.
<laughs> Hocam bu.
Çünkü beyin çok güçlü bir yapıdır ve kendini korumakla mükelleftir.
Aha.
Haliyle zorlamaya gelmez. Dilediklerinden yiyebilirler. Ama zaten birkaç lokmada doyduklarını ve rahatladıklarını görecekler.
Yani aynı tadı aldıktan sonra o doyumu, doyduklarını hissettikten sonra o Aha.
Tabii tabii o keyfi, hatta daha daha fazla keyif alıyorsunuz. Çünkü az az yedirmeye başlıyor. O lezzet tam olarak damağınızda kalıyor.
Hocam peki e, bunu ne kadar sürede yapıyorlar? Mesela
Ortalama altı hafta uygulama devam ediyor.
hı hı,
Haftada bir seans olmak üzere. Tabii seanslardan sonra ev ödevleriniz var. Ama bunların içinde diyet yok.
hı hı.
Bunları yapıyorlar ve bu hayat boyu sizinle devam ediyor.
Bunu sadece aşırı kilolu olanlar mı yapmalı yoksa hani
Niye o normal kiloda olup kilo almak istemeyenler ya da biraz kilo almış insanlar da bunu tabii tabii yapabilir.
onlar da uygulayabilirler.
Hiç sorun yok.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Ya gayet güzel, keyifli bir uygulamadır. Herkese tavsiye ederim.
Ee, yeriniz nerede hocam?
Yerimiz Antalya'da. Mark Antalya'nın karşısındayız.
Peki uzakta olan kişiler size ulaşabiliyorlar mı başka yerden?
Tabii ki ulaşabilirler. Çünkü yurt dışından danışanlarımız da var.
Hı hı,
Onlarla da online e, bu uygulamaları rahatlıkla yapabiliyoruz. İlk zaten üç ila dört seanstan sonra hemen e, sonuçları görmeye başlıyorlar.
hı hı.
E, çünkü ben beni biliyorsun, ben hızlı sonuç almayı seviyorum. Öyle bekleyemem haftalarca.
Evet, evet. Bu he- herkes için e, güzel bir yöntem hocam.
E, o yüzden keyifli oluyor. Evet evet. Ya zaten dünyada ve Avrupa'da uygulanan bir yöntem bu.
Kolaylıkla.
E, Türkiye'de de yeni yeni başlayan bir yöntem.
Hı hı.
Ve güzel sonuçlar da aldık. Bunu Instagram sayfamızda da yayınladık. Oradan merak edenler danışan görüşlerini, kaç kilo verdiklerini falan görebilirler.
Tabii mutlaka araştıracaklardır hocam.
Tabii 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 bakabilirler.
Böyle bir konu gerçekten önemli bir konu.
Ben olsam ben de araştırırım yani. Tabii tabii.
Hani herkesin de faydalanmak istediği.
Oradan oradan bakıp izleyebilirler. Zaten sonuçları gördükçe de e, rahatlayacaklardır.
Hocam çok çok teşekkür ederiz. Ee, bu görüşme için çok...
Ben teşekkür ediyorum. Yeni sorularını da bekliyorum.
Tabii hocam.
<laughs> Görüşmek üzere.
Tabii her zaman. Teşekkür ederim.
Güle güle.